Protokol, kıymetli misafirlerimiz, Ramazan ayının bereketini, birlik ve beraberlik ruhunu hep birlikte yaşamak üzere bir araya geldiğimiz bu anlamlı iftar programına hepiniz hoş geldiniz. Bu güzel akşamda bizleri bir araya getiren Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Candan Yüceer'i kuvvetli alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Sürekli aklımızda, yüreğimizde olan kıymetli şehit yakınlarımız, gazilerimiz ve kıymetli aileleri. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ayın sultanı, mübarek Ramazan ayının ilk iftarı birinize hep beraber bir araya geldik. Çok güzel bir gündü. Sizlerle olmak büyük bir gururdu, mutluluktu. Ve dedim ki gene Ramazan'ın ilk günü, ilk iftarı huzurumuzu, refahımız için dualar edelim. Çünkü sizler bizim en kıymetlilerimizsiniz. Bu ülke için, birliği için, geleceği için gözlerini kırpmadan canlarını siper eden kıymetli gazilerimiz, şehitlerimizin kıymetli aileleri bizim için her zaman onur ve gurur abideleri onlar. Bizim ölümsüz kahramanlarımız. Biz o yüzden diyoruz ki sizler için ne yapsak, ne söylesek az. İşte bu mübarek Ramazan gününde ki bu sofralar bizim zenginliğimiz, asıl zenginliğimiz bu. Çünkü bu sofralar Yüce Allah'ın sofrası. Mübarek Ramazan'ın ihtiraslarından, nefislerinden, kibirden uzaklaşması gerektiğini tekrar tekrar hissettiği bir ay. Bizim için çok önemli. Ama bizim için çok kıymetli. Ama sizler bizim baş tacımızsınız. Göreve geldiğimden ilk gününden itibaren dedim ki birimleri şehir belediyeniz, candan kızınız her zaman yanınızda olmaya, sizin ihtiyaçlarınızı, taleplerinizi gidermek için çalışmaya devam edecek. İyi ki varsınız. Ben bu vesileyle Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve tüm Sizlerimize şükranımızla, şerefimizle bu topraklarda yaşıyorsak siper eden şehitlerimiz sayesinde asla unutmayacağız. Onların ödediği bedeli asla unut beraberliği. Ben bu vesileyle bugün iftarımızın ilk günü, ilk iftarımız teşekkür ediyorum. Allah sizleri başımızdan eksik etmesin. Sağ olun, var olun. Ekmeğimizi niyaz ediyorum Yüce Allah'tan. İnşallah nice nice bu sofralar birliğimizi, beraberliğimizi arttırmasını, bu sofraların bereketinin hiç eksilmeden artmasını, tüm ülkemize, Tekirdağ'ımıza, dünyamıza.
Yapmak üzere Cumhuriyet